Tabağımıza alıyoruz. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Mavi Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arnavut böreği yapacağım. Arnavut böreğinin içinde e, genelde pırasa ve peynir olur. Peynir kullanılır. Ama ben sizlere bugün pırasa ve kıyma ile yapacağım. E, ince ince doğruyorum ben bu şekilde. Yıkayacağım ve süzgüye koyacağım. Pırasalarımızı yıkadık, süzgüye koyduk. İyice süzüldüler. E, bir orta boy soğan kullanacağız Arnavut böreğimiz için. Şimdi onu doğrayalım. Soğanlarımı doğradım ince ince. Şimdi ocağımıza alıyorum. Güzelce pembeleşene kadar kavuracağız. Yağımızı ilave edelim. Yağı ne kadar koyuyorum? Göz kararı koyuyorum ama arkadaşlar yarım çay bardağından biraz fazla oldu. Hafiften pembeleşti. Şimdi kıymamı ilave edeceğim. üç yüz gram kıyma kullanıyorum arkadaşlar. Ezelim ki top top olmasın. Kıymamızı devamlı karıştırdım arkadaşlar, top top olmasın diye. Ve iyice kavruldu. Şimdi pırasamı ilave edeceğim. Pırasamı yıkayıp süzmüştüm. Burada bir demet pırasamız var arkadaşlar. İnce ince doğrayıp koydum. Şimdi bunu iyice kavuracağım. Pırasa suyunu salacak. Suyunu salıp çekene kadar kavuracağız. Pırasamızı iyice karıştırdım. Altını kıstım. Pırasamız suyunu saldı hafiften. Şimdi içine yarım yemek kaşığı salçamı ilave edeceğim. Bir çay kaşığından biraz fazla tuz ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı arzuya göre, isteğe göre toz biber, kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve bunları da güzelce özleşene kadar karıştırıyorum.
Baharatları özleşene kadar karıştırdım. Pırasamız kavruldu. Soğuması için bir kenara bırakıyorum. Böreğimizin içini hazırladık. Şimdi hamurunu yapalım arkadaşlar. beş bardak un kullanıyoruz hamuru için. iki yemek kaşığı sirke kullanacağız. bir yemek kaşığı tuz. iki su bardağı ılık su kullanıyorum ben. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Hamurumuzun katılığına göre un ya da su ilave edebiliriz arkadaşlar. İkinci bardağımızı da ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Özleşene kadar yoğuracağız. Altıncı bardağı da ilave ettim. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Burada daha rahat özleşene kadar yoğuracağız. İyice özleşene kadar yoğuracağım. Kabıma alıp tekrardan yarım saat dinlendireceğim arkadaşlar. Hamurumuz yarım saat dinlendi. Tezgahımızın üzerine alıyoruz. İkiye bölüyoruz. Ve ikiye böldüğümüz hamurumuzu da eşit parçalar halinde onarlı bezelere ayıracağız. Hamurumuzu yirmi eşit parçaya böldük. Şimdi küçük küçük açacağız arkadaşlar. Açtığımız hamurları tek tek tepside yağlayacağız. Bu arada ben bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı zeytinyağını karıştırdım, erittim. Onları yağlayacağız. Hamurlarımızı açtım. Tabanı için on bir tanesini üst üste gelecek şekilde yağlıyoruz arkadaşlar. Kalan dokuz hamurumuzu da yağladım. Üzerini streçle kapatıyoruz. Yarım saat dinlendiriyoruz arkadaşlar. Yarım saat dinlendirmiş olduğumuz hamurlarımızı tezgahımızın üzerine alıyoruz. Pişirecek olduğumuz tepsiye göre elimizde yavaş yavaş oklava ve merdane kullanmadan çekiştire çekiştire açıyoruz. Şöyle bir alt üst yapıyoruz ki alttakileri de aynı büyüklükte olsun ve katları birbirine karışmasın. Elimizi az bir yağlıyoruz. Hamurumuzu yağlıyoruz. Açmaya devam ediyoruz.
Alt tabanına, alt kısmına on bir tane beze koyduk. Üst kısmına da dokuz bezeyi açacağız. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Tepsimizin büyüklüğüne göre. Şimdi bunu böyle katlayaraktan tepsimize alıyoruz. Ve iç malzemesini koyacağız. İç malzemesini koydum arkadaşlar. Üst kısmının hamurunu da açıyoruz. Elimiz yardımında ya az yağlı yağ sürüyoruz üzerine ve hamurumuzu çekiştire çekiştire açıyoruz. Bu kadar yeterli. Aynı bunu da katlıyoruz ve üzerine bırakıyoruz. Daha sonra kenarlarını kıvıra kıvıra kapatacağız. Kenarlarını kıvıra kıvıra kapatıyoruz arkadaşlar. Üzerine gelecek alttaki hamur. Böreğimizi kenarlarını kıvırarak kapattık, dilimledik. Kalan yağımızı da üzerine güzelce sürüyoruz. iki yüz dereceli fırında yarım saat pişiriyoruz arkadaşlar. Böreğimiz pişti. Kıyır kıyır oldu arkadaşlar. Servise tabağımıza alıyoruz. Afiyet olsun.